Benimle ne alakası var?
Seni de yükleniyor.
Valla ben atarım kenara, hiç sahip bile olmam. He. Hayırsız baba olayım. Zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı. Cuppa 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 cup cup cup. He. Ya eve gidek de sana ben bir tane Hint horozu alayım. Heydar. Gel.
Oradan hiç cevap yazmadım mı? Allah Allah.
Belki onun aklı gitti ya. Çok küfür söyledim ya. <clears throat> Ya da annesine sövdüm, karısına, çoluğuna, çoluğuna, çocuğuna sövmedim de. <clears throat> Hayır, ne istek atıyorsun ikide bir? Anladın mı? Siliyoruz, bir daha atıyor.
Anlatmadan önce bir denemen var ya.
Oğlum bir derdin varsa mesaj at. Öyle mi? Dümbükler. De profile seninle beni koyunca kesilmişti.
Ben sen de beni kaldırdım profilimde. Ben de kendi fotoğrafımı koydum ya.
Ben o sen dövüş, dövüş edince kaldırıyorum abi. Sen benden dövüş etme.
Çocuk musun ya? Bu da bana küfür ediyor.
<laughs>
Çocuk musun?
Zıpıttı çıktı, zıpıttı çıktı, zıpıttı çıktı, zıpıttı çıktı, zıpıttı çıktı, zıpıttı çıktı. Dım tıs dım tıs dım tıs dım tıs dım tıs dım tıs dım tıs. Cuppa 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 cup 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 cuppa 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 cuppa. Gel. Hah, hah, hah. Diskocu. Sen diskocu mu olacaksın oğlum? Tüh. Tüh. Biri diskocu, biri kabadayı. Vallahi ne yapacağız? Dinden imandan hiç haberiniz yok. Analar desen zaten iman itikattan yoksun. Allah size akıl fikir verir. Ha, Erdal, Erdal. Aha. Tavuk.
Öyle o kadar.
<clears throat> O kaz mı?
Hazırım.
Ben kar <coughs> karga sandım.
Ördek gözler. Ya.